Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta ev eşyaları komutunu tanıtacağız. Şimdi açıklamada vereceğim linki buna böyle kopyalıyoruz ve buraya inşa, Allah, yanlış yere koydum. İnşa ediyoruz. Şunu atalım. Şimdi burada da bir dakika, birazcık kastı. Burada böyle bir şey makine. Buradan itemleri alacağız, itemları. Şöyle basıyoruz. Veriyor direkt. Şimdi ben buradan birazcık uzaklaşayım kasmasın diye. Şöyle birazcık uzaklaşıyorum. Yeter herhalde bu. Şimdi bu tabi bu vanilya olduğu için Minecraft'taki eşyalardan yapılıyor hepsi. Böyle basıyoruz. Bir tanesi sandalye veriyor. Buna oturuluyor da oturmanın yolu L harfine basılı tutarak sağ tuşa basacaksınız ve oturuyorsunuz. Şöyle, Allah, yanlış. Nereden de o? Yok, hayır hayır. Şimdi gösteremedim de. Ha, kalktık. Şimdi böyle oturuluyor da nereden böyle ekran görüntüsü nereden değişiyor? Bir dakika. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda oturuyoruz. Şimdi kalkmak için de Shift'e basıyoruz ve kalkıyoruz. İkincisi table. Masa. Bunun üstüne de mesela apple alalım. Şunu alalım. Ay yedi. Böyle üstüne bunun koyuluyor. Bu da aynı. L'ye basılı tutarak sağ alt klik yapılıyor. Koyabiliyorsunuz. Sağ tık. Üçüncüsü large table, yani daha büyük bir masa veriyor. Böyle. Bunun üstüne koyulabiliyor mu? Biz ona bakmamıştık. Bakalım. Yok. Koyulmuyor. Koyulmuyor. Bunun etrafına böyle şöyle Bir dakika. Heh. Böyle koyarsanız şöyle oturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada. Böyle etrafına 4 tane sandalye koyup da oturabilirsiniz. Kalkmak için shift. Dördüncü. 4. Bu böyle normal bir şey. Çok ben bunu sevmedim pek. Yere sadece böyle kitap koyuyor. Bir şey değil bu. 5 televizyon. Böyle. Şöyle geçeyim. Vanilya olduğu için böyle Minecraft'taki eşyalardan yapılıyor tabi. Ama televizyon açılmıyor. Sorun o. Bu elimize verdiği destroy diye bir şey var. Bu da üstüne hiç tıklamadan getirdiğimiz an eşyaları yok ediyor. Hiçbir yere tıklamayacağım. Getirdiğim an dur. Yok etti. Bakın. Bunu niye yok etmiyor? Ha, üstüne yürüdüğümüzde böyle yok ediyor. Böyle. Elimizdeyken basmamıza hiç gerek yok. Böyle yok etti hemen. Gördüğünüz gibi bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız.